Sevin ya da sevmeyin, onca sürüngen içinde yılanlar oldukça etkileyici. Bu canlıların milyonlarca yıldır var olduğuna inanılıyor ve Antarktika hariç bütün kıtalardaki mevsimlere ayak uydurabiliyorlar. Bugünkü videomuzda sizlere keşfedilmiş en büyük 10 yılandan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Doğu elmas sırtlı çıngıraklı yılanı. Doğu elmas sırtlı çıngıraklı yılanı aktif olarak bilinen 32 çıngıraklı yılan türleri arasında en büyük olanı. Genellikle kıvrık, sivri kafalarıyla büyük ve ağır bir bedene sahipler. Sizin için keşfettiğimiz bu yılan kendi akrabalarından biraz daha büyük. 2009 yılının sonlarına doğru bir avcı tarafından yakalanan ve öldürülen büyük bir yılana ait fotoğraflar internette dolaşmaya başladı. Kocaman bir piton gibi görünüyor. Videodaki görüntüleri dikkatli bir şekilde inceleyince bunun bir piton değil, 4.57 metre uzunluğundaki Doğu elmas sırtlı çıngıraklı yılanı olduğu anlaşıldı. Aslında yakalanmış en büyük yılan bu. Daha kapsamlı çalışmalar gösteriyor ki bu büyüklükteki bir yılanın ısırığı 40 kilo ağırlığındaki yetişkin bir kişiyi öldürmeye yetecek kadar zehre sahip. Yılanın genişliği normal büyüklükteki bir insanın eli kadar ve güçlü bir ısırığın acısı 6 milimetrelik bir tornavidanın vücudunuza bir kez değil iki kez saplanmasıyla karşılaştırılabilir. Bu büyüklükteki bir yılan 2 yaşındaki bir çocuğu, büyük köpekleri ve yılandan daha büyük memelileri kolaylıkla yutabilir. Burman pitonu. Burman pitonları genellikle 1-2 metre uzunluğundaki Florida'ya özgü diğer yerli yılanlardan daha uzun ve daha ağır. Buraya özgü yerli su yılanlarının sert yapısına benzemeyen yumuşak bir yapıya sahip. Burman pitonları ten renginde olmasına rağmen sırtında ve yan taraflarında bir zürafanın lekelerini andıran siyah lekeler bulunuyor. 6 metre uzunluğunda ve yaklaşık 90 kilo ağırlığında olabiliyorlar. 2019 yılında Florida'da yakalanan tek katlı bir binanın yüksekliğinden bile daha uzun olan Burman pitonu 5.18 metre boyunda ve 63 kilo ağırlığındaydı. Burman pitonları geleneksel korku verici yırtıcı unvanını elinde tutarak gerçek yılan türlerini temsil ediyor. Yılanların varlıklarının Güney Florida'nın yerli vahşi yaşamı ve ekosistemi için ciddi tehditler oluşturduğu kanıtlandı. Son zamanlarda Everglades memeli popülasyonunda önemli bir azalma kaydedildi. Burman pitonlarının orman leyleği, kemirgen ve balıkçıl kuşlar gibi tehlikede olan türleri yediği biliniyor. Bunlara ek olarak timsah, beyaz kuyruklu geyik ve vaşak gibi büyük hayvanları da yiyorlar. Kurbanlarını doyumsuz bir şekilde dişleyerek öldürürken bir yandan da bedenlerini sıkıca kavrayarak boğuyor ve soğutuyor. Egzotik evcil hayvanlarınızın arasına Burman pitonunu koymadan önce iyi bir araştırma yapın ve sakın elinizden kaçmasına izin vermeyin.
Malezya yılanı. Bu 8 metre uzunluğundaki büyük ağası piton Malezya'da bir inşaat alanında bulundu. Ne kadar mı büyüktü? Malezya yılanı 5 kuyruklu piyano, bir pikap ve neredeyse başka bir zürafanın kafası üzerinde duran yetişkin zürafa büyüklüğündeydi. Medusa'dan bile uzundu. 2016 yılında popüler turist adasında bulunan Flyover binasının yapım aşamasında inşaat işçileri trenin altındaki yılanı görünce acil servisi aradı. Ne yazık ki bu heyecan kısa sürdü. Çünkü piton çok tartışmalı bir şekilde aniden öldü. Bulunduktan 3 gün sonra gerçekleşen bu devasa Malezya pitonunun ani ölümü, sürüngen insan eliyle mi öldürüldü tartışmalarının doğmasına neden oldu. Yerel haber kanalının ilk yayınladığı videoda bir adamın pitonu tekmelediği görülüyordu. Yine de yetkililer bunu kesin olarak reddetti ve pitonun kendi kendine öldüğünü bildirdi. Malezya vahşi doğasında daha büyük yılanların yaşadığına da inanılıyor. 1912 yılında Sulawesi adasında 10 metre uzunluğunda olduğu bildirilen bir piton bulundu ve vuruldu. Kral Kobra. Yeryüzünde yaşayan en zehirli yılanlardan biri ve tam olarak yetişkin bir insanla göz göze gelecek şekilde dik durabilir. 3-3.66 metre uzunluğunda olduğu biliniyor ki bu da tüm zehirli yılan türleri arasında en uzunu. 2019 yılında Güney Tayland'da 3.96 metre uzunluğunda devasa bir kral kobra lağımdan çıkarıldı. Kamera görüntüleri 4 metre uzunluğundaki yılanın kanalizasyon borusunda ilerlediğini gösteriyordu. Cesur kahramanlar onu yakalamak için epey çaba sarf etti. Sürüngen ilk önce bir kamu sitesinde görülmüştü ancak Krabby Patty Protector Rescue Foundation'dan bir ekip 2 saatlik çalışma sonucunda bu devasa sürüngeni yakaladı. Yılan dirense de dar tünelden çekilerek çıkarıldı. İyi haberse kısa bir süre sonra vahşi doğaya geri bırakıldı. Çünkü bu büyük zehirli yılanlar Uluslararası Doğa Koruma Birliği'nin kırmızı listesinde. Yani soyu tükenmekte olan hayvanlar arasında bulunuyor. Kral kobraların soyunun tükenmekte olduğu kaydedilse de hala yemek, ilaç ve deri yapımında kullanılmak üzere vücutlarından parçalar alınarak ticari nedenlerle avlanıyorlar. Brezilya Anakondası. Bahsettiğimiz tüm devasa sürüngenlerden ayrı olarak bu 10 metre uzunluğundaki anakonda bugün izlediklerinizin arasında en çılgın olanı. 2016 yılında Brezilya'daki işçiler inşaat alanının yanındaki bu devasa yaratığı buldu. 63 kaya ağırlığındaki bu devasa sürüngen, işçilerin mağaralarda yaptıkları kontrollü patlamalardan sonra bulundu. Bu videodaki görüntüler yaklaşık 1 metre çapında olan muazzam bedenini gözler önüne seriyor. Bu korkunç buluştan sonra işçiler Jurassic Park'tan fırlamış bu yaratığı zincirle vince bağladı ve daha sonra molozların arasından çıkardı.
Bu hareket vahşi yaşam uzmanları tarafından oldukça eleştirildi. Bu devasa yaratığın kafasındaki ezikliğe bakılarak patlama sırasında molozların çarpması sonucu ölmüş olabileceğine inanılıyor. Anakonda ölü olarak mı bulundu yoksa işçiler tarafından bilerek mi öldürüldü? Hala bilinmiyor. Başka benzer bir olay da Brezilya'da Santa Maria Nehri'nde kayıkla dolaşan 3 kişinin başına geldi. Yaklaşık 5,18 metre uzunluğundaki sarı anakondadan kaçıyorlardı. Anakondayı tahta küreklerle dürtmeyi denediler. Ayrıca daha sonra viral olan ve kendilerini zor duruma düşüren bir videoda çektiler. Brezilya'daki vahşi yaşam yetkilileri bu kişilere izni olmaksızın vahşi yaşama zarar vermekten ve avlanmaktan dolayı ağır para cezası ve hapis sisteminde bulundu. Medusa pitonu. Şu anda gördüğünüz piton, resmi ölçülere göre 7,62 metre uzunluğundaki esir alınmış en büyük yılan olan Medusa yılanı. Ayrıca 158 kilogram ağırlığında. Bu rekor ölçüm 2011 yılında yapıldı ve o zamandan beri büyümeye devam ediyor. Ve tahmin edin ne oldu? Bir kez Guinness Rekorlar kitabına girdiğinizde biri size meydan okuyana kadar rekorunuzu yeniden doğrulamanıza gerek yok. Ve Medusa'ya hala meydan okuyan yok. Medusa bir ağası piton ve Amerika Birleşik Devletleri Kansas City'deki Full Moon Production sakinlerinin esiri. Bu 15 yaşındaki yılanı kaldırmak için 20 güçlü kişiye ihtiyaç var. Öğünleri haftalık olarak servis edilen tavşan, domuz ve geyiklerden oluşuyor. Bu yılan 18 kiloluk bir geyiği tek seferde yiyip yutmasıyla biliniyor. Bu devasa yılanın korkutucu dünyasını görmek istiyorsanız sergilenmek için tutulduğu Kansas City şehir merkezinde bulunan Macabre Cinema Haunted House'ı bir ücret ödeyerek ziyaret edebilirsiniz. Yeşil Anakonda. 249 kilo ağırlığındaki devasa yeşil anakonda uzunluğu ve kilosu karşılaştırıldığında dünyadaki en büyük yılan sayılıyor. Bu tür yaklaşık olarak 5 metre uzunluğunda olmasına rağmen bazı kişiler tarafından 9 metre uzunluğunda olduğu da kaydedildi. Suda yaşayan bu canavarın göbek çevresinin 91 santimetre olduğu biliniyor. Bu sürüngenlerin 60 milyon yıl önce sürünerek dünyayı gezdiğine inanılıyor. Endişelenmeyin, yeşil anakondalar ısırmıyor. Bu devasa yılan ısırmak yerine kurbanının ruhu bedeni terk edene kadar onu sıkmayı ya da boğmayı tercih eden kötü şöhretli bir avcı. Güney Amerika yerlileri de 15 metre uzunluğunda bir anakonda gördüklerini bildirdiler. İnanın ya da inanmayın, eski Avrupalı kaşiflerin 30 metre uzunluğunda devasa anakondaları tasvir ettiğine dair tarihi kayıtlar bulunuyor. Neyse ki kimse yakalanmadı ve bu büyüklükteki anakondaya yakın bir yerden ölçüm yapılmadı.
Suya atlayıp sizi öldürebilecek kadar büyük olan devasa bir anakondanın ya da yılanın boyunu ölçmek ister misiniz? Listemizdeki bir numaraya geçmeden önce size belki de en büyük korkulu rüyanız olacak bir haberimiz var. Geçtiğimiz günlerde Çin'de bir adam dünyanın en büyük yılanını gördüğünü ve bu ejderha görünümlü yılanın da 17 Ocak 2020 yılında Çin'i sallayan 6.0 büyüklüğündeki depremin nedeni olduğunu iddia etti. Yılanın ne kadar büyük olduğunu mu merak ediyorsunuz? Korkunç ama 118 metre. Sorun yok, endişe etmeyin. Daha sonradan bu haberin uydurma olduğu ortaya çıktı. Çin'deki Yibin Sichuan 17 Ocak 2020 yılında 6.0 büyüklüğünde depremle sallandı. Bu depremde en az 12 kişi öldü ve 134 kişi de yaralandı. 50 yaşındaki bu adam Delhi depreminin devasa bir ejderha görünümlü yılan yüzünden olduğu dedikodusunu çıkardığı için tutuklandı. Üzerinde oynama yapılmış olan bu fotoğraf, Yibin Sichuan'daki depremden sonra Şubat'ın ilk haftasında Sein tarafından Weibo'da yayınlandı. Fotoğraftaki yamaçta yüzlerce insanın hemen yanında durduğu ve kimsenin ilgilenmediği devasa bir yılan görünüyor. Bu gönderinin orijinalinde Yemen'de deprem oluyor ve sonrasında da her yerde molozlar oluşuyor. İddialara göre 1,5 metre çapındaki 120 metrelik ejderha saat 14'te sudan karaya atlıyor ve binlerce insanın dikkatini çekiyor. Buradaki uzmanlar da ejderhanın depreme neden olduğunu söylüyor. National Business Daily'nin raporuna göre görüntüler kısa sürede Çin sosyal medyasında viral oldu. Bu görüntüler hem çok dikkat çekti hem de büyük bir paniğe neden oldu. Bilişim polisleri hemen duruma müdahale etti ve 3 Şubat günü şüpheliyi Changchun'da tutukladı.